Var efendim.
Teşekkür ediyorum.
Hakkınızdır, teşekkür etmeye gerek yok.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizi izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. DEM Partisi grubunun vermiş olduğu önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Kadın, insanlık tarihinin en temel taşı ve toplumların geleceğini şekillendiren en güçlü bireylerden biridir. O yalnızca bir aileyi değil, aynı zamanda bir toplumu inşa eden, değerleri nesilden nesile aktaran ve kültürü yaşatan bir öğretmendir. Kadın hayatının başladığı noktada bir ilk öğretmen sevgiyi, sabrı, bilgeliği öğreten bir rehberdir. Bir çocuğun dünyaya tanıdığı ilk yer annenin kollarıdır. Orada sevgi, adalet, ahlak ve merhamet gibi değerler kök salmaya başlar. Kadın yalnızca bir birey değil, toplumun geleceğini şekillendiren bir mimardır. İnsanlık onun sabrı ve bilgeliğiyle şekillenir. O ne zaman zayıftır, ne zaman güçsüzdür. Tam aksine ne zayıftır ne de güçsüzdür. Tam aksine bir milletin kalkınması, bir toplumun ilerlemesi için en sağlam dayanaklardan biridir. Kadını anlamak, ona hak ettiği değeri vermek aslında toplumun kendi geleceğini inşa etmesi anlamına gelir. Bu yüzden kadınları yalnızca fedakar bir anne, şefkatli bir eş olarak değil, bir toplumun temel taşı, değerlerini taşıyıcısı ve geleceğin mihenk taşı olarak görmek gerekir. Çünkü onlar insanlığın ilk öğretmenleridir. Bu anlayışla biz değerli arkadaşlar 23 yıldır kadın ve sosyal anlamda destekleme konusunda binlerce, gerek hukuk alanında, gerek sağlık alanında, gerek eğitim alanında binlerce hizmet ettik. Önergenin içeriğine baktığınızda şiddeti sadece tek bir cinsiyet üzerinde tanımlamaya çalışıyor. Şiddet aslında toplumda sosyolojik bir olgudur. Kapsamlı, yeknesak bir şekilde çözüm üretmek gerekir. Biz de bu doğrultuda 23 yıldır çalışmalarımızı gerçekleştirmekteyiz. Gerek önleyici tedbir alanında, gerek hukuk alanında, gerek istihdam alanında, biliyorsunuz Aile Bakanlığı kurulduğu günden bugüne, 2012'den bugüne kadar tamamen kadını nitelikli hale getirip ekonomiye dahil etmek, temsilde, eğitimde, hukuksal olarak da her tür desteği sağlamıştır. Mütemadiyen kayyumlar konusunu gündeme getirmek için önergede bulunuyorsunuz arkadaşlar. Kayyumların atandığı yerde kadın sığınma merkezlerinin kapatıldığını iddia ediyorsunuz. Buradan bir mağduriyet yaratıyorsunuz. Oysa ki bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın 114 tane kadın konuk evi var. %65 kapasite dolulukla çalışıyor. Hangi kayyumun atandığı yerde kadın sığınma konusunda sorun yaşadınız? Nerede yaşıyorsunuz? Bu sorunu bir dile getirin. Madem ki kadın konusunda değerli arkadaşlar, Şuna iyi bakın. Bakın buna iyi bakın. Görüyor musunuz? Buradaki kız çocuklarını görüyor musunuz? Bunlar da bir kadının kızı, aynı zamanda geleceğin kadınları bunlar, kız çocukları. Bakın size bir tane daha göstereyim. Bakın size bir tane daha göstereyim. Alın size kadın. Diyarbakır anneleri. Yıllardır Diyarbakır'da oturup ağlıyorlar. Bağırıyorlar. Evlatlarımızı bize verin diye. Hanginiz kadın olarak gidip de o kadınların ellerini tuttunuz? Onların dertleriyle dertlendiniz. Gelin beraber çözelim. Beraber çözelim. Bu kızları getirin. Bu kızları getirin. 11, 10, 14, 13 yaşında kız çocuklarını dağa kaldırıyorsunuz. Ve sonra da bana kadına yönelik şiddetten bahsediyorsunuz. En son bahsedecek kişi sizsiniz. En son bahsedecek kişi sizsiniz. Kusura bakmayın. Önce o ağlayan annelerin gözyaşlarını sileceksiniz. O annelerin gözyaşlarını silmek sizin.
Buyurun Sayın Koçyiğit.
Öncelikle bir kadın milletvekili adına çok talihsiz, gerçek anlamda kadına yönelik şiddetin olduğu 25 Kasım Uluslararası Şiddetle Mücadele Haftası'nda çok talihsiz bir konuşma dinledik. Sanırım kadına yönelik şiddete dair en son söz söyleyecek grup sizsiniz. 22 yıllık iktidarınız boyunca sizin açıkladığınız son veride kadına yönelik şiddet %1400 artmıştı. Buna dair tek bir söz yapmıyor, söz kurmuyorsunuz. Bizim kayyum atadığınız belediyeler Van, bir sus, bir susun, bir susun. Bir dinleyin, bir dinleyin başkanım, bir dinlerler mi lütfen? Lütfen.
Buyurun lütfen siz genel kurula hitap edin.
Diyarbakır, Van, Akdeniz ve birçok yerde sizin o meşhur kayyumlarınız var ya, o soyguncu, talancı kayyumlarınız. İlk önce kadın sığınma evlerini kapattı. Bakın siz Diyarbakır Belediyesi'nin başlattığı kadının hayatını kurtarması için kurduğu alo şiddet hattını kapattınız. Siz kadın müdürlüklerine erkekleri atadınız. Kadın müdürlüklerinin başına erkekleri atadınız. Ve siz bu ülkede kadınlar koruma altındayken kadınların ölmesine göz yuman bir partiniz. Şimdi Kürt sorunun demokratik çözümüne gelince Barışa dair söz kurmayan, barışın önüne engel kuran, barışa pusu kuran sizsiniz siz. Gelip burada gelip Kürt sorunu üzerinden fotoğraf göstereceğinize buyurun. Evet, insanların eşit, özgür, adil yaşayabileceği demokratik bir düzen için söz kurun. Bunun dışındaki kurduğunuz hiçbir sözün bir anlamı yoktur. Kadına yönelik şiddet gibi temel bir meselede bile getirip meseleyi terörü repliğine bağlayacak kadar lügatı kıt, aklı kıt bir siyasi partisiniz.
Buyurun. Buyurun Sayın Gül.